Böyle kameraya iyi, iyi, iyi oldu herhalde. Evet arkadaşlar, <laughs> selamünaleyküm. Cümleten hayırlı cumalar. Yeni bir cihaz, özel bir cihazmış bu. Arkadaşlar, abiler üstünü kapatmış. Kime vereyim abi telefonu?
Ver abi sen bana ver.
Ver. Dur abi. Devam ediyor. Bu şekilde abi. Sana zahmet, kusura bakma. Abiler yabancı değil. Geçen bahçede şey denemiştik.
Ha. Bu giden gün.
Gümüş falan denemiştik. O abilerle beraberiz. Yerleri vardı. Orada bir tuzumuz ekmeğimiz oldu. Abilerin cihazı bu. Bakmaya geldik burada ne var diye. Şöyle bakınca hiçbir şey gözükmüyor. Antenlerimizi açıyoruz.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Allah'ın adıyla başlıyoruz her işe. Hayırlı şerri veren Allah'tır. Biz iki dünyada da güzellikler istiyoruz. Allah'ım hayırlısı nasip et demeyin. on kişi oluyorsunuz. Biri kötü yola gidiyor. Bu iş hayırsız olduğu için Allah vermiyor.
Evet.
Allah'ım biz hayırlı şerri sen bilirsin.
Evet.
İki dünyada senden güzellikler isteriz. Bizi rezil etme. Bize bu dünyada da öbür güzellikler ver ya Rabbim diye dua edin abi.
Amin. Amin.
Hayır şerri istemeyin. O Allah'ın işi.
Amin.
Evet.
Bilmiyorum ben yani o karara geldim şey olarak. Bak çok gelmiş abi, az şey yapayım mı?
He, aç abi.
Çalıştırmıyor, geri batıyor. Hah. Şimdi burada neye bakmamı istiyorsunuz abi?
Boşluğa bak abi.
Kırmızı solda mı ne? Erhan abi.
Ha, kırmızı sol. Tamam, enerjimiz var.
Kırmızı solda mı?
Aha. Yok. Ha solda. Bunlar çok fark etmiyor. Kişiden kişiye bazen değişiyor abi.
Hmm.
Bismillahirrahmanirrahim. Yönü buraya verdi. Taramayı yaptı. En yoğun yere gelir. İlk başta tarama yaparsan en yoğun yere gider abi. Şuraya abi.
Çakmak. Erhan abi. Çakmak taşı.
Bu taşı götürebilir miyim ben?
Tabii.
Nereye koyayım abi? Onu ben götüreyim abi. Güzel yaptım. Para ederse de bölüşek.
Gönderiyor ben. Görüyor değil mi abi?
Evet.
Gördü abi hareketleri. Kısaltayım abi. Arada bir çarpıyor da belli. <laughs> Deyince. Bilerek döndüreyim abi. Bilerek döndüreyim. Bilerek döndüreyim. Bunu da bilerek yapayım.
Güzel değil geliyor.
Şuna bilerek kafama göre. Ne varmış burada kafama göre. Şekil alıyor değil mi abi?
Şekil alıyor.
Döndü. Burada çok ciddi bir durum var abi. Merdiven var bak. Gördü abi. Merdiven abi.
Oraya kadar gidiyor mu ki?
Gidiyor abi. Bir yerden geçti orada. Bak. Gidiyor. Görüyor değil mi abi? Kuleye getiriyor. Abi cihazdan memnun musunuz? Nasıl? Allah için soruyorum yani.
Çok güzel. Çok güzel.
Cihaz çok güzel.
Deneme falan yaptınız mı açılmış yerde pratik olarak?
Yok. İlk sana attığım videoda deneme yaptık.
Yaptık.
Evet. Ya Allah için soruyorum abi.
Açılmış yerde uyguluyor.
Açılmış yerde de yaptık.
Bugün de cuma, cuma saatinde namazımızı kıldık şükür.
Abi cihazın güzel, hakkını vermişsin.
Allah razı olsun abi.
Senden de Allah razı olsun.
Abi geliyor. Demin bir video göstermiştim ya abi.
Evet.
Ona benzer bir durum olabilir burada.
İnşallah.
Abi döndüğüm yerleri unutma ha, ben unuturum.
Mesut abi sen aklında tut.
Başım tuttu vallahi.
Elim yoruldu ya. Sarıya bakayım mı abi?
Bak abi.
İki kat. İki kat burası. Giriş buradan değil. Başka yerden bir giriş var. Geliyor o çizim şekil merdivenler aşağı iniyor, bir odaya giriyor. Oradan başka bir odaya geçiyor. Yani çizim şey oradan geri dönüyor. Oradan geri buraya geliyor. Şurada bir kuyu var. Şurada. Kuyudan geri dönerek içe giriyorsun. Geri bu tarafa geliyorsun. Elim yoruldu. Sizin şeyiniz ne abi? Şu an. Bak şurada yapı taşı abi.
Çok abi burada çok.
Bak malzeme yok burada. Gödem yemiş. Buraya götürüyor. Ara. Girebiliyoruz mu?
Şu arabanın etrafına bir bak abi.
Şurada büyük bir malzeme var abi.
Ona gireceğiz. Mehmet abi gelsin girelim.
Ne abi?
Şu arabanın, senin arabanın olduğu yerin bir boşluğuna bir baksana abi.
Abi şey, ee, en büyük malzeme burada. En büyük malzeme burada.
Şu arabanın olduğu yerin bir boşluğuna bir bakarsan.
Boştan bakıyorum.
He.
Sarıya bakıyorum.
Boşluğuna.
Sarı şu tarafa denk geliyor abi.
Oraya gideriz abi.
Şuraya. Gel abi. Ha burada boşluk var.
Git abi şöyle.
Bir de burada var abi. Bir de burada var.
Gez abi.
Ha?
Sen gez gez.
Tek mi gezeyim?
Tek gez abi.
Şekline mi bakayım?
Bak abi hele şekline.
Geliyor. Geliyor böyle bak abi, döndü şuradan. Şuradan şöyle gidiyor abi. Karşısı da şura abi. Şu iki ara tünel gibi gösteriyor abi. Bak burada boşluk abi. Gel bak merdiven geliyor abi.
Abi burada ya yeraltı şehri var. Komple. Derinine bakayım bir.
Bak derinlerine bak da bir de malzemeye bak ya. Sarıya falan.
Malzeme yok burada. Şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on beş, on altı döndü. Bak on altı. Burası önemli bak abi. Burada on altıda çıkmaz. Devam edeceksin. on yedi. Bunu denedim tekrardan. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi bir de geriye dönüyor. yirmi bir metre abi.
Derinlik mi?
Derinlik. Aşağıya çek abi, dereyi göster. Aşağıdan tünel geliyor. Şuradan, şuradan çapraz geliyor abi.
Buranın hele bir
Buradan çapraz geliyor. Burası bir oda şeklinde.
gümüşüne falan baksın.
Bir şey.
He.
Bak bura böyle. Oraya gidiyor, şuraya geliyor, buraya geliyor, şuraya gidiyor, şuradan geri geçiyor, şuradan geçiyor.
Laminat gibi.
Labirent gibi.
Labirent gibi.
Sen baktın bunlar buralara. Oh.
Bir bak abi sen, biz bakmazdık hele bir gümüşüne mümüşüne bir bakarsan. <clears throat>
E, gümüş var burada.
Ya.
Aa burada.
Hele bir de şu köşeye sarıya marıya bak hele, belki vardır ya. Ufak tefek de olsa.
Şimdi altın ikide baktım abi. O zaman altın tek tek modlarına bakacağız abi. Olur mu?
Tamam. Olur abi, neden olmasın?
Küp iki, küp üç, demir, özellik çok. Kemik, altın bir. Altın birde baktım değil mi demin?
İki de baktın.
İkiden baktım. Çok kararsız burada. Abi bir parça burada abi. Bir parça. Altın birde bak. Altın iki oraya gitti.
Nereye? Karşıya mı?
Heh.
Karşıya geçeceğiz.
Altın üç veriyor. Küçük bak. Bunu, bunu kazmam ben bunu.
Doğru. Ama gümüş ağırlık veriyor.
Gümüşe kazarım.
He.
Bak. Çarpı yaptı ya, sabit kaldı bak.
Hı hı.
Bak. Görüyor değil mi abi?
Ağırlık gümüş.
Ağırlık gümüş. Bak çubuğun hareketlerine bak. Ben bunu kazarım. Şekline bakarım abi. Bak şekil duyuyorsun bak. Ne yapıyor? Bak bu şekil sandukuya benzer bir şey abi. Şu boyutta sandukuya benzer bu ara gümüş abi. Bak.
Evet.
Tek de tutarsam Görüyor musun abi? Şimdi abi bak bu varsa artı hatamız nerede oluyor biliyor musun abi? Boşluk da olması lazım değil mi? Malzeme varsa dolguya da boşluk verir çünkü. Gömülen yere de boşluk vermesi lazım. Boşluk varsa burası doğrudur. Bak. Boşluk da var diyor. Tek tuttum. Görüyor musun abi?
Aynen.
Şöyle <clears throat> gidiyor bu tarafa doğru. Karşısına gelsem dönüyor bak. Gidiyor. Gümüşün deline bayım mı?
Bak abi.
Çok özellik koymak da iyi değil ya.
İyi iyi.
Tüm frekanslara girebiliyor ya bunda. Gümüş.
İyi ver ya.
Nereye doğru yürüyeyim? Şöyle yürüyeyim mi?
Nereye canın istiyorsan.
Kıble ne taraf? Ha bu taraf. Yok şöyle doğu şurayı değil mi abi?
Ha?
Şu taraf. Bu tarafa doğru yürüyeceğim abi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. yirmide açıldı. yirmi beşte kapattı.
Evet.
Yoruldum abi.
Ondan sonra dört metre.
Bir de kaza geçirdim.
Anlamadım abi.
Düştüm.
Ondan sonra dört metre.
Şuram göğsüm falan çok ağrıyor biliyor musun abi?
Evet. <clears throat> Durdurayım mı?
Yok yok devam et devam. Yarım kalmasın. Kapattım cihazı. Deneyeceğim mi abi? Baktın zaten oğlum.
Ben
Buraya baktı.
Baktın aynı şekilde.
Aynı eşleşti. Burada aynı sarıyı zayıf verdi.
Heh. Gel abi gel çekim seni yüzüğü göstermeden ya. Dur abi.
Tek belden aşağı çekerim ben.
şeyde ee, yanılmışım. Tünel şu tarafa geçerken biraz daha aşağıda arabanın oradan geçirdi bunu.
Heh. Heh. Karşılığı oradan geçiyor.
He. Ama karşıya da geçiyor bak.
Karşılığı oradan geçiyor. Heh. Bak abi.
Karşı malın içine de geçiyor Erhan abi.
İşte karşıya getiriyor abi.
He.
Asıl malzeme orada.
Karşıya götürüyor.
Gümüş burada.
Sarısı orada.
Sarı orada.
Ama buradan oraya da geçiş var.
Var. Odalar gidiyor. Ver abi bana ver.
Al abi.
Eyvallah abi.
Sıra sende.
Hangi modda abi cihazımız? Neye bakacağız? Açtım.
Boşluk diyelim.
Boşluk mu diyelim? Tamam, boşlukta abi. Voltaj değeri falan da yazıyor. Bak şuradan zaten şeye geçiyoruz. İstediğin frekans arayabiliyorsun. Geri geçtim. Boşluktan voltaj değerimiz şeyimiz gözüküyor. Tamam abi. Sendeyim. Bunu H D Full H D altmış F P S çekiyorum. Ultralarda var da hafıza dayanmıyor abi. Ne yapıyor abi? Tamam.
Boşluk.
Boşluk.
Abi sen o buradan tünele kadar git hele Erhan abi orayı göster.
Tek tutsan abi. Böyle yaptığı zaman tek tutacaksın. Çubuk sen nereye götürüyor ona bakacaksın abi. Tek tut. Nereye götürüyor? Ne çiziyor sana? Git mi diyor.
Aynen. Geçen günkü çizdiğim. Şurada bir oda daha var.
Abi oralar dolu.
Heh.
Bura yeraltı şehri abi.
Onun arkasında bir oda daha var.
Bura yeraltı şehri abi.
Burada mesela gittiğimde buradan beni geri yukarı çeviriyor. Evet abi.
Buranın taş yapılar da farklıymış hep ya. Evet. Şimdi aynı çizmeye başladı ama burada. Diğer antenin kısabını istiyorsun. Ne yap? Burası olacak değil mi abi bak. Döndü.
Benim kendi baktığımda gümüşlü abi orada. Aynı.
Aynı mı verdi?
Çünkü ben özel olarak e, gümüşe bak dedim de.
Ha. Evet. Senden hep çıldırdı abi. Gümüşe bir alsana abi. Gel abi. Dur abi. Dur abi. Belki cihaz kapandı, bir şey oldu. Açıkmış ha. Gümüş iki. Evet. Voltaj değerimiz de yüksek daha. dokuz nokta on altı. Şarjlı pil. Evet abi.
Abi hiç sekmiyor ki. Aynı senin verdiğin yer. Aynı.
Bak abi de açıp kapatıyor.
Evet.
Şimdi şey yap abi. Kırmızıyı sol el al bakayım. Kırmızıyı sol el al. Sağda almışım bak kırmızıyı. Bunu sol el al. Açacak, açmayacak yani normalde. Heh. Geri gel abi, geri gel. Geri gel, tekrardan gümüşün üstüne gel abi. Hatta yirmi bir metre dedim abi.
Ha.
yirmi bir ile yirmi beş metre arası, yirmi beş metre. Yeraltı şehri, alttan girişler. Derinlik. Yürü abim. Bak ne yaptı orada? Çıldırmasını yapıyor değil mi abi?
Evet.
Az gel abi buraya doğru.
Ama büyük bir şey Erhan abi.
Abi büyük.
Hı?
Bak büyük büyük.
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 Yani bu buna değer bence.
Değer.
He. Bunun altından karşı taraflara çok geçiş var.
Ama burada heh, çok iş var. İşte. Abi yeraltı şehri burası. Yeraltı şehri gibi ya.
Bizim burada amacımız ne biliyor musun? Şu bizim malın içinden buranın girişini bulmak. Buradan.
Buradan bulamayız abi, aşağıdan. Bunun girişi büyük ihtimal şuradan bir yerden abi.
İşte orada
Orada bir yerde. Ne var orada?
ya konuşuruz Mehmet abi geldiğinde.
Veya buradan bir yerden giriyor son olarak. Anladın değil mi abi?
Bana da öyle geliyor.
İş çok abi, burayı komple taramamız lazım. <laughs> Ama iyi yakaladık. İşte karotma iş makinesi olacak, yirmi beş metre girebileceksin şuraya.
Paletli mi?
Heh, giremen işte abi, baksana.
He. Giremez abi yirmi beş.
Doğru hesaplama doğru, aşağı dere gelir değil mi abi?
Dere gelir abi, rahat gelir.
Dere kaç gelir? Hiç gelmezse on beş metre gelir dere.
Fazlası var, eksiği yok.
Vallahi.
Vallahi fazlası var. Ne on beş metresi abi?
yirmi yirmi beş.
Rahat var.
Tamam, girişlere de abi. Dereye bakacağız, işaret arayacağız abi.
Bak, bak burası da aynısını yaptı bak.
Abi,
Aynısı.
abi eline döndürün ya. <laughs>
Yok abi, elden ne de dönecek bu yani, sallıyorum tespih mi ki elde dönsün.
Şimdi hani ağır ya, değil mi?
Varsın bir eline bilsin. Ha.
Şuralar ağır ya. Ağır olunca elde ister istemez tepki yapıyor. Bak şöyle. Bak elle şey yapıyor ağır olduğu için. Mecbur elde.
Abi ne alakası var ya?
Merkezine geldin mi?
Kepçe mi şu yiyorsa?
Yok.
Daha fazla.
Oha az. Zayıf. Erhan abi. Buraya bak, aynı Mesut abi de burada zayıf bir şey vuruyor.
Evet abi. Altı değil mi? Çok zayıf.
Çok zayıf.
Çok zayıf.
Çok zayıf.
O da altın üçte.
Baba şu gümüşü aldıktan sonra o altında gene alırız ya.
Altın üçte mi abi? Zayıf.
Çok güzel.
Ben bunu kazmam.
Zayıftır.
Ama şunu kazarım bak.
Şunu kazılır. Onu değer.
Bunu kazmayın abi bak. Bunu kaz. Sabit kalırsa böyle hafif ederse bunu kazma abi. Küçük bir bayağı malzeme çıkar. Ya mineralin içinde altın çıkar. Binde altı, binde yedi.
Yani ama bu, bu değer.
Veya bir tek bir para çıkar.
Bu da tahminim o, he, onun içinde bu.
Anladın abi? Tek para da çıkabilir. Heh.
Bunu
Bu da aynı içinde.
Bu odanın içinde.
odanın içinde olan.
Odanın.
Şimdi yirmi metre. Sen bunu kazıyorsun. Yarım metredir falan diyorsun. Kazıyorsun. Farklı bir taş çıkıyor. Şöyle bakıyorsun yerde.
İçinde mineral var. Biz onu denedik abi.
He. Aha şu çıktı diyorsun. Bu taş farklı, buna çekiyor diyorsun bu sefer. Beyinde bu kalıyor. Bu nereye saklarsan bunu diyorsun çubuğu.
Denedik denedik. Biz onu denedik.
Erhan Usta'ya soralım.
Benim taş nerede demek ki taş abi?
Götüreceğim de abi.
He.
Ağacı, ağacın tam dibine alacağım.
Sahibinden izin isteyek de onu merak ettim ben. Geliyor herhalde. Evet arkadaşlar. on gün önce hafif bir kaza geçirdim. Kafa, göz, göğüs. Taş dikkatimi çekti. O yüzden alayım dedim ya. Bayağı da ağır ama ya. Şöyle tutsam. Bayağı da bir ağır bir taş. Ah, zor kalkıyor ya. Şöyle giriyorum. Bize yalan yok abiler kardeşler. Neyse o.
Ne abi?
Bize yalan yok diyorum. Neyse o. Ya bir taşçı var da TikTok'ta denk geliyor. Sorun bakayım. Değerli size de veririm abi mal sahibine de. Farklı bak. Ağırlığına baksana bir abi.
Ağır ağır.
Normal taşa göre ağır.
Evet. Çakmak taşı.
Çakmak taşı. Bayağı bir ağır.
Ağır. Şu taşa bak.
Yok abi ben baktım onları ben biliyorum zaten.
Lan şu tipine göre.
İşaret olarak da kullanmış olabilirim acaba diyeceğim de. Baksana abi şuralara. Her şey olabilir.
Aynen. Alt da düzgün.
Alta düzgün.
Alt da düzgün. Şuraya bak abi.
Sanki göz yerleri açılmış.
Bak.
Şöyle baykuş gibi mi diyeyim? Gözler büyük büyük.
Alt da düzgün.
Aynen.
Bak abi. Allah'a emanet, kapatıyorum.
Kapat abi.
Videomuzu kapatalım.